Evet, derslerimize Arapça kavaid yani Arapça kaidelerle devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Osmanlıca'da Türkçe kelimelerin yanı sıra Arapça ve Farsça kökenli kelimeler bol miktarda bulunmaktadır. Hatta hiç tahmin etmediğimiz, bilmediğimiz birçok kelime, günlük hayatımızda kullandığımız kelimelerden birçoğu ya Arapça ya da Farsça kökenli kelimelerdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğimiz zaman tamamının, bu kelimelerin tamamının Arapça kökenli ve Arapça ekler almış olduğunu görüyoruz. İlk konumuz, Arapça kelimelerin yapısında ilk konumuz asli harfler. Asli yapısına herhangi bir harf ilavesi yapılmamış Arapça fiillerin üçüncü tekil şahıs yani o dediğimiz ve geçmiş zaman kiplerinin, yani fiili mazi deniyor buna. Mazi geçmiş demek zaten. Fiili mazi geçmiş zaman. Hemen hemen tamamı üç harften müteşekkildir. Mesela ketebe. Üçü de bakın üstün olarak gelmiş. Ketebe. Dili geçmiş zamandır bu. Fiili mazi dediği dili geçmiş zamandır. Yazdı. Ketebe yazdı anlamında. Dehale dahil olmaktan girdi anlamında. Hep dili geçmiş zaman kipindedir bunlar. Şimdi burada fiili maziden bahsetmemiz, konuya buradan başlamamız Osmanlıca'da bu şekilde Arapça fiilin geleceğinden değildir. Yani fiil olarak bunlar gelmeyecek. E, fakat bunların mastarları ismi fail, ismi mef'ul gibi ve bazı e, vezinleri tabii ki derslerimizde göreceğiz. Çünkü bunlar kullanılıyor Osmanlıca'da. E, fiil olarak gelmiyor. Fiil mazideki asli harfler üç adet olduğu içindir ki bunlara sülasi yani üçlü denilmektedir. Ketebe yazdı demiştik. Dehale girdi. Harace hı, ra, cim, harace çıktı. Nezele indi. Alime bildi. İlimden geliyor. İlim kökünden alime. Semi'a işitti. Hasune güzel oldu. Hüsün bildiğimiz hüsün kelimesi güzel anlamında. Dikkat ederseniz bütün örneklerimizde üç harf var. Bunlar sülasi olduğu için yani üçlü oldukları için üç harften müteşekkil oldukları için bu şekilde asli harfleri üç tanedir. Fiil mazideki bu asli harfler kelimelerin hepsinin ortak vezni olarak bir kolaylık olmak üzere F, ayın ve lam harflerinden ibaret olan rumuzu ile gösterilir. Yani şu F, ayın ve lam birer sembol olmuştur.
E, buradaki F birinci harfi, fiilin ilk, har e, ilk harfini, ayın ikinci harfi, lam da üçüncü ve son harfi temsil etmektedir. Yani temsili olarak feale. Bütün e, göreceğimiz vezinler, vezinler ziyade gelen, yani eklenerek gelen harflerin bu kalıba, şu temel F, ayın ve lam harflerine birleştirilmesiyle oluşturulmuş vezinlerdir. Rumuzumuz, yani sembolümüz budur. Bunun üzerinden görülecek. İleriki derslerimizde daha iyi anlayacağız bunun ne olduğunu.